Geri alacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Tamam abi, konuşuruz.
Hak verilmez alınır. Zafer sokakta kazanılır. Hak verilmez alınır. Zafer sokakta kazanılır. KHK zulmü direnişle bitecek. KHK zulmü direnişle bitecek. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Tam 9 yıldır, tam 426 haftadır, tam 2989 gündür işimiz, ekmeğimiz, alın terimiz için direniyoruz. Bu direniş tamamen KHK zulmü sona erinceye kadar devam edecektir. Bu böyle biline. Bedeli ne olursa olsun. Biz bugün <coughs> bu eylemi gerçekleştirirken ülkemizde ve dünyada çok önemli olaylar gerçekleşiyor. Bugün 15-16 Haziran. 15 Haziran 1915'te Matteos Sarkisyan ve 19 yoldaşı, yani Paramaz ve 19 yoldaşı Beyazıt Meydanı'nda ipe çekildiler. Matteos Sarkisyan sandalyeyi tekmelediğinde yaşasın devrim, yaşasın sosyalizm diyerek sandalyeyi tekmeledi ve idam edildi. İdam sehpasına böyle gitti. Bu toprakların ilk komünist kadroları onlardı. İlk komünist kadroları olarak idam edilenler onlardı. Paramaz ve 19 yoldaş. Ne zaman tutuklanmışlardı? Temmuz 1914'te Talat Paşa'nın emriyle 200 Hınçak Partisi militanı, bunların içinde Paramaz olmak üzere tutuklanmıştı. Gazeteciler soruyor niye tutukladınız diye. Çünkü bunlar 1908 devrimini birlikte yaptılar. Hani sizin müttefikinizdi. 1908 devrimini birlikte yaptınız. Niye tutukladınız bunları? İstibdada karşı birlikte mücadele ettiniz. Niye tutukladınız bunları diye soruyorlar. Diyor ki biz onları tutuklamasaydık devrim yapacaklardı. Ama kazın ayağı Aralık ayında belli oluyor. Aralık 1914'te Liman von Sanders'le Talat Paşa baş başa karar veriyorlar ve Almanya ile birlikte Birinci Dünya Savaşı'na katılıyor Osmanlı Devleti. Osmanlı ordusunun başına da Alman Mareşal Liman von Sanders getiriliyor. Hani Liman Paşa diyerek Türkleştiriyor olsalar bile Osmanlı ordusunun başında bir Alman general. Bugün 15 Haziran'ın yıl dönümünde Paramaz ve yoldaşlarını saygıyla anıyor. Bir başka olay 15 Haziran 1970'te Türkiye işçi sınıfı tarihinin en büyük direnişini gerçekleştirdi. Türkiye işçi sınıfı başta sendika seçme özgürlüğü olmak üzere sendikal hakları budayan yasaları çöpe atmak için harekete geçti. Aylardır bu yasaların iptali için Anayasa Mahkemesi'ne başvurulmuş ancak bir sonuç alınmamıştır. İş yeri komitelerinde örgütlenen DİSK'e bağlı, özellikle DİSK'in önünü kesmek üzere hazırlanmış yasalardı. DİSK'e bağlı işçiler iş yeri komitelerinde örgütlenerek 15 Haziran'da alana çıktılar. 15 Haziran'da İstanbul'da 75 bin işçi Ankara'ya doğru yola çıktı. Polisler, jandarmalar barikat kurdular. Kadıköy'de işçilerin üzerine ateş açıldı. 3 işçi hayatını kaybetti. Onlarcası yaralandı ama işçiler geri adım atmadılar. Yoldaşlarını omuzlarına aldılar ve yürüyüşe devam ettiler. Gözaltına alınan 100 işçi vardı. 100 işçiyi almak için 10 bin işçi karakola hücum etti. Karakola gittiler, arkadaşlarını aldılar, geldiler. 16 Haziran günü Türk İş'e bağlı iş yerlerinde de direniş başlamıştı. Onlar da sokağa çıktı. Sokağa çıkan işçi sayısı 150 bini buldu. Bu işçi sınıfının Türkiye tarihinde iş yerlerinde örgütlenerek, iş yeri komiteleri kurarak gerçekleştirdiği muazzam bir devrimci hareket. DİSK yöneticileri bile bunu harekete geçiren DİSK yöneticileri bile paniğe kapıldılar ve DİSK yöneticileri eylemi durdurma kararı verdiler ama işçiler durmadı.
İşçiler durmadı ne zamana kadar? Anayasa Mahkemesi aniden toplandı ve işçilerin taleplerini içeren yasa maddesini, onların örgütlenme özgürlüğünü ortadan kaldıran yasa maddesini iptal eden kararı aldı işçiler. Öyle de durmadılar. DİSK'in talimatlarına rağmen günlerce iş yerlerinde, sanayi havzalarında grev ve iş yeri işgalleriyle eyleme devam ettiler. Türkiye tarihine, Türkiye işçi sınıfı tarihine şanlı harflerle yazıldı. Bu 15-16 Haziran. 15-16 Haziran'da İstanbul'da 150 bin kişiyi sokakta gören büyük patronlar uçaklarına, özel uçaklarına binip yurt dışına kaçtılar. Türkiye'yi terk ettiler. Korkudan. Ve Anayasa Mahkemesi bu kararı verince işçiler eylemi sona erdirdi. Bugün 15-16 Haziran yolunda yürümeye devam etmek gerekiyor. Bugün bütün anayasal hakların budandığı, yok edildiği, yeniden işçilerin sefalete sürüklendiği, bırakın sendikal örgütlenme hakkı, grev hakkının yok edildiği, yok sayıldığı, greve giden işçilerin işten atıldığı yeni bir karanlık dönem yaşıyoruz. Bu karanlık dönemi yırtmanın bir tek yolu var. İşçi sınıfının iş yeri örgütlerinde birleşerek, iş yeri komitelerinde birleşerek, kendi sınıf örgütlerini kurarak, sendika ağlarını da süpürerek, önlerine katarak ya öncülük edeceksiniz ya da kenarda duracaksınız diyerek yola çıkmasıdır. Başka bir yolu yok. Bugün Orta Doğu barut fıçısı. Kan kokuyor her taraf. Haydut devlet İsrail İran'a saldırdı. Haydut devlet İsrail İran'ın bütün komuta kademesini yok etti. Peki İran nasıl bir devlet? İran'la bölgede başka bir haydut devlet. Birkaç yıl önce Mahsa Amini'yi başı açık diye işkenceyle öldüren İran rejimi halkı sefalete sürükledi. Bölgede bölgesel hegemonya kurmak için ulusal kaynakların %60'dan fazlasını silahlanmaya ve <clears throat> askeri harcamalara ayırdı. Halk sefalet içinde, başını kaldıran tutuklanıyor, başını kaldıran evin hapishanesi başta olmak üzere zindanlara tıkılıyor ve <clears throat> muhalifler dünyanın gözü önünde bütün itirazlara rağmen idam ediliyor. Böylesi bir haydut devlet. Buna rağmen Saldırgan İsrail ve arkasındaki Amerika emperyalist bir politikayla İran'a saldırdığı için öncelikle bu saldırının durdurulması gerekiyor. Bütün dünyanın ilerici kuvvetlerinin öncelikle İsrail saldırganlığına ve onu destekleyen Amerikan emperyalizmine karşı durması gerekiyor. Onun ertesinde Netanyahu'nun yaptığı çağrı var. İran halkına çağrı. İran Molla rejimini devirin diye yaptığı çağrı var. Yani tabii bu İran Molla rejimini devirin çağrısı Netanyahu'dan gelince bu aslında Molla rejimine bir kan taşıma anlamı mı taşır? Çünkü dışarıdan hele hele Netanyahu'dan hele hele İran'a saldıran bir kuvvetten, onun başından gelen böyle bir çağrı İran halkını bütün gericiliğine rağmen, bütün istibdadına rağmen Molla rejiminin arkasında saf tutmaya itebilir. Ama İran'da buna rağmen bazı örgütler İran rejimini yıkmak bizim görevimizdir diye açıklama yaptılar. İran Komünist Partisi hem İsrail'in hem İran'ın haydut devletler olduğu gerçeğinden hareketle İran Komünist Partisi bizim görevimiz Molla rejimini yıkmaktır diyerek halka ayaklanma çağrısı yapıyor. İran Kürdistan Demokrat Partisi ayaklanma çağrısı yaptı. Parti Azadiye Kürdistan Kürt Partisi ayaklanma çağrısı yaptı. Bizim Burjuva medyamız PJAK'ın da PKK ile bağlantılı olan PJAK'ın da İran'a karşı mücadele ettiğini, mücadelede yer aldığını söylüyor. Ama buna ilişkin bağımsız kaynaklardan öğrenebildiğimiz bilgi yok. İsrail devletinin, İran komünistlerinin söylediği çok önemli bir şey var. Bizim görevimiz Molla rejimini yıkmaktır. İsrail devletini ve İsrail yönetimini yıkmak da İsrail'deki ilericilerin, demokratların, komünistlerin görevidir. Ben buna şunu da ekliyorum. Bütün dünyada biz dahil herkesin görevi İsrail, haydut devlet İsrail'in saldırganlığına karşı durmaktır. Molla rejiminin ne olacağına İran halkı karar verecek. Vermelidir. Değerli dostlar, şimdi <clears throat> bakın bir liste okuyacağım.
AKP iktidarı İsrail'in saldırganlığına sözüm ona karşı çıktığını söylüyor. Ama başta İncirlik Üssü diyorum, Kürecik Üssü olmak üzere üsler çalışmaya devam ediyor. İsrail'le bağlantılar da devam ediyor. Bakın okuyacağım. İsrail'e malzeme taşıyan mantı denizciliğin ortağı <coughs> Burak Erdoğan. Tayyip Erdoğan'ın oğlu. Oras Denizciliğin sahibi Binali Yıldırım'ın oğlu Erkam Yıldırım'ın ortağı. Aynı Oras Denizciliğin diğer ortağı AKP Milletvekili Vehbi Koç da ortağı. İsrail'e kablo desteği sağlayan Pamukkale Kablo'nun sahibi Büyük Birlik Partisi'nin kurucusu. İsrail'e her gün uçakla sevkiyat yapan şirket MNG Holding. İsrail'e limanından her gün gemi yollayan şirket Limak Holding. İsrail'in savaş uçağına bakım yapan tankerin yakıt ikmalini yapan şirket Kolin Holding. Bu holdinglerin adlarını unutmayın. Bunların hepsi vergiden muaf olan şirketler. Yani Beşli Çete'nin içinde. İsrail'e düzenli çelik ve ham madde gönderen şirket MÜSİAD üyesi İçtaş. İsrail'e her gün düzenli çimento gönderen kim? Sabancı oldu. Bunlar İsrail'in suç ortakları. Buradan ilan ediyorum. Bunlar İsrail'in suç ortakları. İsrail'in hem Gazze'de öldürdüğü her çocuğun, Filistinli çocuğun, hem İran'da atılan bombayla ölen, yaralanan her İranlı yurttaşın, insanın katili İsrail'in suç ortağıdır bunlar. Evet, bölgemizde savaş tamtamları çalınırken bundan birkaç ay önce bu günleri gören Türk egemen sınıflarından <coughs> Türkiye'nin siyasal iktidarının kendisi küçük ama etkisi büyük ortağı Devlet Bahçeli bir açıklama yaptı. Dedi ki Abdullah Öcalan, biz dedi işbirliğimizi Orta Doğu barut fıçısına dönüyor, Orta Doğu savaş alanına dönüyor. Biz Orta Doğu'da bunlar olurken işbirliğimizi sağlamalıyız, savaşa son vermeliyiz. Barış çağrısı yaptı. Peki siyasal iktidar bu barış çağrısında ne kadar samimi? Mesela küçük bir iyi niyet jesti olarak hasta mahpusların serbest bırakılması gerekirken kaldı ki hasta mahpuslar yasa gereği zaten serbest bırakılmak zorunda.
Hasta mahpusların serbest bırakılmaması, hasta mahpus derken öyle grip, nezle ve benzeri ya da basit bir mide yanması gibi şikayetlerden söz etmiyoruz. Hapishane koşullarında tedavisi mümkün olmayan hastalıklardan yatan hasta mahpuslar. Bunların sayısı da 1500 civarında. Verem hastasının hapishane koşullarında tedavisi mümkün değil. Çünkü 3 gün ilacını almadı mı MDR-TB'ye dönüşüyor. Yani kronik tüberküloza dönüşüyor. Onun tedavisi de eğer normal tüberkülozun tedavisi 6 ay sürüyorsa onun tedavisi 10 yıl sürüyor. Ve tedavi şeyleri de yani hem pahalı, iki kat pahalı, hem süre çok uzun, hem tedavi olanağı en fazla en fazla %50 oranında. Yani ölüm oranı çok yüksek. Şimdi bunu hapishanede tutmak yasaya aykırı. İnfaz yasasına aykırı. Bunların hapishanede tutulması ilan edilmemiş bir idam fermanının hayata geçirilmesi. Kanser hastasının hapishane koşullarında tedavisi mümkün değil. İstediğiniz ilacı uygulayın. Eğer kanser hastası moral bozukluğu içindeyse o ilacın etkisi kötüye gider. Kemoterapi alamaz, diğer ilaçları alamaz, tedavisini göremez. Yani bunların iyileşme şansı yok. Kalp krizi, kalp yetmezliği olanların, kronik kalp yetmezliği olanların bir an önce tahliye edilmesi gerekiyor. Bu yasa gereğidir. Ama bu ülkede düşman hukuku uygulanıyor bazılarına, bir yerlere ve yani bunlar da ne yazık ki bugüne kadar Kürt oldukları için tutuklanan, ister çatışmada ele geçirilsin, ister başka yerde baskın yapılarak ele geçirilsin, sonuç itibarıyla mahkum, sonuç itibarıyla hasta, sonuç itibarıyla tedavi olma koşulu yok ve bunların serbest bırakılması gerekirken bunlar fiilen idama mahkum ediliyor. Buna bile yanaşmayan bir siyasal iktidarla karşı karşıyayız. Siyasal iktidarla görüşmelere başlayan DEM heyetinin gündeminde KHK'lılarla ilgili paket de varmış. Ya şimdi hasta mahpuslar için adım atmayan bir siyasal iktidar KHK'lılar için ne adım atacak? Çünkü KHK'lıların işe geri dönmesi büyük bir külfettir. 9 yıldır 400 bin insanın ekmeğini çalmışlar. 9 yıl. 400 bin insanın çalındığı günden itibaren parasını hesaplarsan faizi maizi boş ver. Altından kalkmaları çok kolay değil. Onun için davayı kazanan insanların bile, davayı kazanan, zar zor kazanan insanların bile alacaklarının ödenmesinin önüne 40 sene engel koyuyorlar.
Bizim DEM Parti'nin görüşmeleri tabii ki bir umut ışığıdır. DEM Parti'nin siyasal iktidarla görüşüyor olması, barış görüşmeleri yapması, KHK'lıların da bu gündeme dahil edilmesi bir umut ışığıdır. Ama bizim umudumuz DEM Parti'nin görüşmeleri değildir. Olmamalıdır. KHK'lıların umudu kendi iradeleri olmalıdır. Kendi mücadeleleri olmalıdır. KHK'lı arkadaşlarımız sokağa çıkmadan bu sorun çözülmez. Çünkü siyasal iktidar yemiş, bitirmiş. Siyasal iktidar baştan beri bunlar ben sosyal ölü yaptım. Gitsin ağaç kabuğu yesinler diye bu insanları ölüme mahkum etmiş. 1151 kişi hayatını kaybetti. 1151 kişi. Bunlardan 150 tanesi intihar etti. Muhammed Fatih Tıraş benim iş yeri önünde eyleme başladığım gün tesadüf bu ya. 27 Şubat 2017'de iş için başvurduğu bütün kapılar bir barış akademisyeniydi. İş için başvurduğu bütün kapılar yüzüne kapanınca Balcalı Devlet Hastanesi'nin 10. katına çıkıp aşağı atladı, intihar etti. Bülent Uçar Malatya Sen Şube Eş Başkanıydı, bir sağlık emekçisiydi, meslektaşımdı. İhraç edildikten bir yıl sonra kalp krizinden öldü. Bu bir zulümdür. Bu zulüm makinesinin sona ermesi gerekiyor ama bu çağrılarla olacak gibi değil. Bunun sona ermesinin bir tek yolu var. Bu zulümden zarar gören insanların <coughs> örgütlenerek bir araya gelerek seslerini demokratik yollarla duyurmasından geçiyor. Biz kazanacağız. Zafer direnen emekçinin olacak.
Ağzına sağlık.
Eline sağlık.